Elimde bir şey. Biraz uyusam yeter ya.
Hı hı.
Bozulmuş. Ya Başlayacağım parasını da. Paraymış. Ne koyayım, veririz işte be. Sanki kaçıyoruz. Ne yapacağız, ne yapacağız, ne yapacağız? Arıyor bir de, arıyor bir de, arıyor. Sıfır. Da borcum vardı galiba ya. Dokuz bin.
Mutfağın içine ne oldu lan?
Bozuldu ya.
Nasıl bozuldu oğlum? Tabanın lavabosunu yaptın oğlum.
Bilmiyorum ki, bastım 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 olmadı ya.
Elinin ayağını tüküreyim seni. Şey yapacağım işte.
Her şey üst üste ya. Gelin.
Telefonu getir lan, flash tutarsın.
Ne yapalım? Ne lazım?
Çay burada oğlum, ne, ne yapacağız oğlum? Başka bir şey yok ki. <laughs> Bir şey mi kaldı anasını?
Aynen. Aa, lollipop. Yiyecek mi?
Git işine ya.
Yersin yersin.
Git. Yavaş Yiğit, yavaş.
Yavaşım.
Ha, lambayı bozduk. Lavabo bozuk. Tamir edeceğiz.
Oğlum. Oğlum bilerek olsa. Hadi eyvallah. Ya bilerek olmuyor biliyorsun. Lollipop.
Allah!
Ben gidiyorum. Az, az gidiyorum, geleceğim.
Afiyet olsun kanka.
Hemen geliyorum. Ne yapayım?
Çay olunca haber ederim ben sana.
Oğlum iki kişiyiz ya. Üç tane veriyorum bir de. Ben leblebi aldım. Geçeceğim içeri. Sen gelirsin.
Ne diyorsun lan?
Geliyorum geliyorum. Sen gel işte.
Allah'ın fukarası.
Çay, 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 çay.
Çay çay çay. Işığı niye açmadın?
Sana bıraktım. Baba koltuğunu bana bıraktı şimdi. Eyvallah.
Hmm.
Oğlum bizim bu halimiz ne olacak?
Bilmiyorum.
Sende para var, uyku yok. <laughs> Bende para yok.
Hmm.
Uyku var da uyku ne işe yarasın ki?
Oğlum sen gevşekliğin yüzünden yok param maram.
Oğlum bak, çalışmaya kalkıyorum. Para belli. Kaç para veriyorlar? seksen beş lira veriyorlar günlük. Saatlik hatta. on saat çalışsam sekiz yüz lira. Benim beş K Barış'a borcum var. Tefo'ya nereden baksam iki üç K var. Üstüne bay- şeye var, krediye var. Ona sekiz buçuk.
Bir şey diyeceğim olmayacak ya.
Hı?
Oğlum anam ağlıyor. Bari azıcık da sen destek yap. Uyuyamıyorum. Sabahtan akşama kadar işleri yetiştireceğim diye.
Şey yapsak nasıl olur lan? Ben sana işte yardım edeyim. Sen bana belli bir kısmını ver mesela. Çok fazla vermene gerek yok. Hem senin bana bir yardımın dokunuyor. Hem benim bir sana yardımım dokunuyor. Yani istersen olabilir. Yani gevşek de davranmam o kadar yani çalışırken.
Alım var yok kanka da hiç o güveni vermiyor şu an.
Deneyelim istersen ya, bana fark etmez. Şşş.
Hı.
Yatsan ben hallediyorum.
Ne halledin lan?
İşimi. Ama arkadaşlar bugünler için değil mi?
İyiyim madem. Kalk git sen içeri. Ben de yatayım azıcık.
Tamamdır. Birinci halledildi. Sesler de tamam. Tamam. Bir bu iş vardı. Bunu da hallettik. Şimdi şeyde arama vakti geldi.
Alo. Kanka, açmadığım için kusura bakma. Biraz işim vardı. İşi hallettim. Borcumu ödeyeceğim sana. Bir bana beş gün, altı gün süre ver. Halledeceğim.
Böyle baş başa konuşuyorsun herhalde.
Benim söylediğim yerlerde lütfen çok kullanmayın. Nasıl girmişim ya?
Şey yapıyorsun.
Em, doğaçlama girecekler. Yani şey,
Rastgele.
kendileri devam ettirecekler.
Hmm.
Hı hı.
Şu an anladım.
O kadar da değil yani işte.
Beş tane yüz
Hadi olsun.